Nerede kaldı bu adam ya?
Üç çay.
Vay doktor.
Vay be, takma bıyık değil mi?
Bravo. Mersi. Yeni proje hayırlı uğurlu olsun.
Doktor, kozmetik işine benzemesin.
Bir dakika, sakin ol. Bir, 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 iki. Öldü mü? Hayır. Unut onu. Unut. Gerekli malzemeler. İhtiyar yaz. Haşhaş.
Ana.
Hadi iyi akşamlar.
Ya dur otur bir dakika ya. Yok ya korkmayın ya. Yok öyle bir şey ya. Korkma ya. Korktum. Korkma. Domates. Peynir. Susam.
Ha.
Böyle janjanlı ambalaj kağıdı.
Ha böyle fosforlu.
Değil böyle janjanlı.
Böyle civcivli.
Ya böyle kımıl kımıl işte ya.
Tamam tamam anladım.
Al janjan işte, kafa karıştırma. Tamam.
Tamam tamam.
Davul fırın.
Kolay.
Bir de para sayma makinesi.
Vay.
Oo güzel.
Öyle.
Doktor, bir yamuk olmaz değil mi?
Ne tarz bir yamuk? Ay, ay, yok öyle bir şey. Yok öyle bir şey yok. Saatlerimizi ayarlayalım, depoda buluşalım.
Kaça ayarlayalım abi?
Sen dörde ayarla. Sen de iki saat geri al.